Herkese merhabalar, A101 Marketlerin aktörün kataloğunu birlikte inceleyelim. Gerçekten harika ürünler var. Hemen başlayalım. İlk olarak 28 santim ebatındaki Papilla'dan pankek tavasıyla başlayacağız. Fiyatı 60 TL. Emsan markasına ait 33 santim çapındaki dönerli sunum tatlısının fiyatı 70 TL. 900 cc Paşabahçe Viva kavanozun fiyatı 20 TL. İndüksiyon tabanlı çaydanlık takımı da var. Fiyatı 139 TL. Paşabahçe markasına ait 6 parça oluşan Linka çay bardağı setinin fiyatı 30 TL. Lava markasına ait 26-32 santim çapındaki ızgara tavasının fiyatı 120 TL. Lava markasına ait 6 parça oluşan çay bardağı setinin fiyatı 35 TL. Karaca markasına ait 5 parça oluşan kara şeklindeki baharat takımının fiyatı ise 80 TL. La markasına ait 6 parça oluşan Vira kaselerin fiyatları 40 TL. La markasına ait olan şık görünüşteki 12 parça oluşan içer setinin fiyatı 50 TL. Karaca markasına ait gondol tabaklarının fiyatları 15 TL. Paşabahçe markasına ait 382 Allegra su bardaklarının fiyatları 30 TL. Paşabahçe markasına ait olan 6 parça oluşan çay bardaklarının fiyatları 25 TL. Karaca markasına ait 6 kişilik kahve fincan takımı da var. Oldukça şık görünüşe sahip ürün fiyatı 90 TL. Oldukça kullanışlı ürünlerden biri olan Karaca markasına ait 6 parça oluşan şık görünüşteki bıçak setinin fiyatı 80 TL. 195 cc Paşabahçe marka karafların fiyatları 11,50. Lan markasına ait tekli meşrubat bardaklarının adet fiyatları 10 TL. Tuz, karabiber, baharat değirmeninin fiyatı 30 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Farklı renk seçenekleriyle soslu reçelliklerin adetleri 5 TL. Papilla'dan 28 cm ebatındaki bacalı kek kalıplarının fiyatları 60 TL. Paşa Home'dan plastik salata kurutucu aletin fiyatı 40 TL. 32 cm ebatındaki Papilla markasına ait kavurma saç tavanın fiyatı 70 TL. Kare şeklinde farklı renklerdeki sos kaplarının fiyatları 6,50. Yanmaz ve yapışmaz özellikteki kızartma tenceresinin fiyatı 60 TL. Tezgah üstü ve dolap içi düzenleyici raflar da var. Bu ürünlerin her birinin fiyatı 20 TL. Sürbisa sürmene sebze bıçaklarının fiyatları 30 TL. 5 bıçaklı sebze doğrayıcı pratik rondonun fiyatı 40 TL.
Hamur porsiyonlayıcı dağıtıcının fiyatı 30 TL. Şık görünüşteki ayaklı cam kaselerin her birinin fiyatı 7,50. 3 parça oluşan mavi renkteki tren saklama kabı setinin fiyatı 10 TL. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan dolap içi rafların fiyatları 16,50. 24 santim ebatındaki çift kuplu sahanların fiyatları 50 TL. Has cevherden 3,5 artı 7 litre iç hacmine sahip düdüklü tencere setinin fiyatı 219 TL. Çok amaçlı beşli ölçü kaşığının fiyatı 17 TL. Emsan markasına ait kırılmaz pizza sunum tahtalarının fiyatları 30 TL. 7 litre iç hacmine sahip farklı renk seçenekleriyle yuvarlak şeklindeki kaselerin fiyatları 9 TL. Erzak kapları da var, bu ürünlerin fiyatları 4 TL. 400 set taneki erzak küreklerinin fiyatları 17,50. 35'e 25 santim ebatındaki Sinbo markasına ait ızgara tavanın fiyatı 120 TL. Luminac markasına ait farklı renk seçenekleri şık görünüşlere sahip tabakların her birinin fiyatı 8 TL. A101 marketlerin aktör ürünlerinden bir diğer tanesi ise tüy toplama rulosu, bu ürünün fiyatı 5 TL. Çok amaçlı spreyli yağdanlık cam şişelerin fiyatları 50 TL. Rock markasına ait farklı renk seçenekleriyle 6 parça oluşan profesyonel meyve bıçaklarının fiyatları 20 TL. Farklı desen seçenekleri lisanslı bardakların adet fiyatları 2,50. Sarımsak ezicilerin fiyatları 5 TL. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 6 parça oluşan silikon kek kalıbı setinin fiyatı 25 TL. Farklı renk seçenekleri non frost saklama kaplarının adetleri 8 TL. Dantelli çok amaçlı sepetler de var A101 marketlerde, bu ürünlerin fiyatları 6 TL. Deterjanlıkların her birinin fiyatı 14,50. Hayvan figürlü cam bardakların adetleri 4,50. 1000 cc iç hacmine sahip yağlık sirkeliklerin adetleri 8 TL. Üçlü set halindeki ahşap görünümlü askıların fiyatları 5,50. 3 farklı bölmeye sahip olan kuru gıda saklama kabının fiyatı 65 TL. Pirana markasına ait farklı renk seçenekleriyle akıllı saatlerin fiyatları 80 TL. 300 cc iç hacmine sahip farklı desen seçenekleriyle kuplu pipetli bardakların fiyatları 5,50. 12 parçadan oluşan 3 farklı boya sahip erzak saklama kabı setinin fiyatı 75 TL. Tefal markasına ait 28 santim çapındaki tavanın fiyatı 119 TL.
16 santim ebatındaki mermer desenli kahvaltı tabaklarının adet fiyatları 6,50. 3 parça oluşan renkli porsiyonlu güveç setinin fiyatı 7 TL. 350 milim iç hacmine sahip benekli kaselerin fiyatları 5 TL. Pirana markasına ait 4 parça oluşan oto temizlik setinin fiyatı 50 TL. Pirana markasına ait şık görünüşteki oyuncu klavyesinin fiyatı ise 60 TL. 1 ile 5 yaş arasındaki çocukların kullanımına uygun erkek çocuk montlarının fiyatları 100 TL. 3 ile 7 yaş arası kız çocuklar için fermuarlı sweatshirtlerin fiyatları 60 TL. Pirana markasına ait kablolu oyuncu kulaklığının fiyatı ise 80 TL. Çocuklar için lisanslı pijama takımları da var. Bu ürünlerin fiyatları 70 TL. Gerçekten harika ürünler geliyor. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Pasta ve börek taşıma kabı ile devam edelim. Bu ürünün fiyatı 20 TL. Farklı renk seçenekleri dersiz masa örtülerinin fiyatları 11 TL. Gül baskılı banyo paspas takımının fiyatı 25 TL. Metal çalışma masası da var. Bu ürünün fiyatı 110 TL. Karaca markasına ait kelepçeli kek kalıbının fiyatı 45 TL. Bambu 4 parça oluşan yuvarlak şekilli çerezlik kaselerin fiyatları 15 TL. Farklı renk seçenekleriyle 3 parça oluşan el havlusu setinin fiyatı 15 TL. 230'da 260 santim ebatındaki güneşlik perdenin fiyatı 40 TL. Dörtlü set halindeki kaselerin fiyatları 16 TL. Ekmek torbası setinin fiyatı 17 TL. La markasına ait 6 parça oluşan çerezliklerinin fiyatları 19 TL. 120-180 santim ebatındaki kaymaz tabanlı halının fiyatı 50 TL. 4 parça oluşan dikdörtgen şeklindeki saklama kaplarının fiyatları 40 TL. Katlı ayarlanabilir özelliğe sahip organizerin fiyatı 20 TL. 3 parça oluşan kalp şeklindeki çerezliklerin fiyatları 13 TL. 4 parça oluşan dondurma kaselerinin fiyatları 36 TL. 3 parça oluşan kaymaz tabanlı banyo paspas takımının fiyatı 80 TL. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.